Evet arkadaşlar, Kağıthane kurbanlık kurbanlıklar gelmiş durumda. iki bin yirmi dört yılı kurbanları işte görüyorsunuz, besili hayvanlar. Alım satımlar devam ediyor bu arada. İşte yeni bir pazarlık var orada. Kolay gelsin sen. Konuşabilir miyiz?
Yok.
He?
Yiyorum. Şey verdim. Bana da geldi dedi ki ya sen dedi bana bir on kilo da et ver dedi. Ben dedi on kilo da et verdim.
Pardon abi.
Arada bir yıl geçiyor. Tamam, bir yıl geçiyor.
Afiyet olsun.
Buyur gel yemek ye.
Sağ olun, teşekkürler. Nasıl gidiyor işler? Hayırlı işler, bol kazançlar.
Abi daha yeni geldik yeni.
Nereden geldiniz?
Kars'tan.
Kars'tan. Kars'ta mı yetişti bu hayvanlar?
Aynen öyle.
Evet, Kars'ın.
Yaylım danası.
Kars'tan gelmiş arkadaşlar. Yeni mi? Daha yeni geldiniz.
Yeni geldik, daha gelecek olan var.
Ha.
Daha yüz tane mal gelecek.
yirmi tane. yüz. Satılan var mı?
Yok şu an yok.
Daha yeni geldim.
Daha bugün dedi ya.
Ha. Tamamdır. Fiyatlar
Biz iki yüz tane çiftlikte sattık da kardeş Pendik'te.
Pendik'te.
Evet, çiftlik var bizim orada.
Fiyatlar ne durumda? E, en büyüğüne kadar.
Fiyatlar çok. Valla hayvana göre değişiyor. Hayvana göre değişiyor fiyatlar.
Besiliğe göre değişiyor diyorsun. Kilosuna göre. Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Evet, Kars'tan gelen besili hayvanlar Pendik'te satılmış. Buraya daha iki yüz yüz tane daha gelecekmiş.
Evet, görüyorsunuz bayağı bakılmış. Kars'ın o soğukla soğuk bölgesinde, ülkenin soğuk bölgesinde yetişen hayvanlar bir farklı olur tabii. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar gerçekten. Hey kara kız, nasılsın? Kara oğlan. Kara kız nereden çıktı? Kara oğlan bunlar. Bu da sarı, sarı olan. Hey gidi maşallah. Sen ne güzel, ne tatlısın sen ya. Evet arkadaşlar, burası Kağıthane, İstanbul'un Ayazağa Sarıyer tarafında bulunuyor. Vadi İstanbul'u yakın burası.
İdris amca hoş geldin, hoş geldin.
Evet, İdris amca gel.
Sana çay götürdüm bak.
İdris amcanın gelmesi mutluluk yarattı burada.
Para yok zaman o parayı iki ay sonra. Size ben para mı soruyorum? Benim, benimle parayla konuşma bak. Allah razı olsun bak bu pazara girmediniz. Hayır bir şey.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Biz size bu güveni verdiyse size kaç sene mesela Allah razı olsun.
Evet, tosunlar burada hazır bekliyor arkadaşlar. Sahiplerini bekliyor, yeni sahiplerini. Hepsi birbirinden güzel hayvanlar. Hepsi birbirinden bakımlı.
Evet, burada da bir, biraz daha ufak boylar var. Kolay gelsin ustam. Evet. Bayağı bir hayvan var burada arkadaşlar.
Buyur abi.
Küçük boylar gelmemiş daha.
Buyur abi.
Buyuralım.
Abi buyurun.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Nerenin nerenin sığırı bunlar?
Kırşehir'in abi.
Neresi Kırşehir?
Aynen abi Kırşehir.
Kırşehir. Hoş geldiniz.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Ne zaman geldiniz?
Abi daha bugün saat üçte indik.
Bugün açıldı burası.
Aynen abi.
Evet, bugün açılmış burası. Arkadaşlar da Kırşehir'den gelmiş. Buradakiler mi sizinkiler?
Hepsi abi. Burası yan tarafı.
Evet.
Neşet Ertaş'ın malları ha.
Neşet Ertaş'ın memleketiydi değil mi?
Çiçek de biter biter Kırşehir'in gülleri biter diyor ya.
Evet arkadaş, Neşet Ertaş'ı.
Hangi kanal abi?
YouTube'dayız biz.
O ne?
YouTube'da seyredelim abi.
O ne?
U bin dokuz yüz beş T B.
Ne?
U bin dokuz yüz beş T B.
Yu. Yazı yu.
Yo U bin dokuz yüz beş T B. Yani
Dur abi. Ha YouTube'da Instagram'da la hadi la adam gidiyor la hadi la. Dur lan. Hadi la.
biraz müşteri görsün sizi burada.
bin dokuz yüz beş.
Buldun mu?
Aa buldun mu? Abi.
Şapkalı bir fotoğrafım olacak. Ha orası.
Bu şu mu abi?
O.
Abone ol abi. Abi hediye var mı bize? Hani <laughs> şeyde abone olanlara. <laughs>
Hediyeyi, hediyeyi sizin vermeniz lazım. Re- Reklamınızı yapacağız.
Ne zaman ya,
<laughs>
biz abone olduk abi. Videomuzu seyrederiz abi.
Yorum yapın yeter ya, sağ olun.
Yorum yaparız. Video yayınlayacağım.
Şaka. Videoyu bir saat sonra yayınlarım.
Tamam, kendimizi seyrederiz.
Kendiniz de seyredin.
İnşallah abi görüşürüz.
Malları da seyredin.
Kazançlar hayırlı bayramlar.
Anı olarak kalsın İstanbul anısı olarak.
Eyvallah abi, bayramlar hayırlı.
İsmi neydi?
Ramazan abi.
Ramazan kardeşimiz. Sizin?
Emrah abi.
Emrah kardeşimiz. Seninle Eymen.
Evet. Kırşehirli kardeşlerimize hayırlı işler diyoruz. Bol kazançlar.
Allah'a emanet.
Sağ olasın. Evet, her memleketten var burada arkadaşlar. Kars'tan var. Kırşehir'den var. Hayırlı işler ustam, kolay gelsin. Siz nereden geldiniz? Sinop. Oo, bizim yarı hemşeri. Annem Sinopludur, Türkiye'li.
Boyabat.
Boyabat, evet. Boyabat'ın Boyabat'ta yetişti değil mi bu hayvanlar? YouTube'da yayınlayacağız da şöyle çekelim şöyle. Evet. Memleketimiz Sinop'tan gelmiş, Boyabat'ın kırlarında yetişen, yeşil doğasıyla bilinen Sinop, yeşili ve mavisi meşhur. Orada yetişen besili hayvanlar. Şimdi Kağıthane İstanbul'da arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeni gelmişler daha. Çok fazla satılan olmadı daha. Bugün geldiler. Bugün başladı pazar burada. Evet. Boyabat Sinoplu sığırlarımız. Teşekkür ederim kardeşim. Kolay gelsin. Karaoğlan. Ne yapıyorsun? Vay, sen yoruldun mu? Yolculuk yormuş arkadaşlar, bazılarını dinleniyorlar. Anadolu'nun, Karadeniz'in bazı yerlerinden gelmişler. Bugün başlamış pazar. İşte bütçeye göre uygun, kilosuna göre uygun kurbanlıklar.
Evet, burada da Gümüşhane'den gelmişler. Numaraları burada var arkadaşların. İsterseniz arayıp sorabilirsiniz fiyatları. Kolay gelsin, hayırlı işler. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Bu ne? Ne?
YouTube.
Ve yayın yazarsan çek.
Evet.
Şener Bey, yayınlar, pazarlarınız nasıl?
He.
Kağıthane pazarı nasıl?
Herkes aratmaya bastığı zaman görür videoyu.
Tabii.
Kağıthane bölgesinde
Veli Bey'le beraber durun, röportaj verin.
nerede satılıyor?
Patron bu, biz çoban.
Hoş geldiniz hepiniz İstanbul'a, hoş geldiniz bu arada.
Seyrantepe Viyadüğü altında.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldi mallar? Gümüşhane yazıyor galiba orada.
Gümüşhane'den geldi.
Evet. Gümüşhane'de mi yetişti?
Evet evet, Kekik Yaylası'dır.
Kekik Yaylası'ndan gelmiş.
Tamamen doğal,
Doğal yeşiliyle Yeşili Yaylası, Gümüşhane'nin Karadeniz ikliminin,
organik yayladan gelmiş. Eti aynı bal gibi şifadır.
evet, Karadeniz Kaçkar Dağları'nın
Bir nolu çadırdayız.
bir nolu çadırda Kağıthane'de sizleri bekliyor.
Efendim abi.
Hemen bir müşteri geldi galiba. Evet, bir müşteri geldi. Pazarlıklar başlayacak birazdan.
Ya hani suları getiremedi.